Hiç düşündünüz mü? Yükseklik arttıkça zamanın kendisi de değişir mi? Burada bir dağın tepesinde manzara muhteşem. Fizik de öyle. Zirvedeki bu analog saate bakın. Her tik normal geliyor. Ama her saniyede minicik bir sır var. Şimdi deniz seviyesine süzülelim. Aynı saat, farklı yer. Yan yana dağ zamanı ve deniz zamanı. İki özdeş saat, iki farklı yerçekimi etkisi. Sol, yüksek irtifa, sağ, deniz seviyesi. Einstein'ın genel göreliliğine göre yerçekimi, zamanı çeken bir kuvvet değil, kütlenin uzay zamanı bükmesidir. Dünyanın kütlesine ne kadar yakınsanız, mesela deniz seviyesinde, uzay zaman biraz daha fazla bükülür. O daha derin çöküş, zamanın bir tık daha yavaş akmasına yol açar. Yukarı çıktıkça yerçekimi zayıflar, kumaş daha az bükülür ve zaman küçücük bir farkla hızlanır. Fark atomik düzeyde ama gerçek. G P S uyduları bunu her gün düzeltir. Yan yana gösterimde abartalım. Dağdaki saat bir saç teli kadar öne geçsin. Deniz seviyesindeki saat bir fısıltı kadar geride kalsın. Dünyanın eğriliğini görün, dişlilerin uyumlu ritmini hissedin ve her adım yukarıda zamanın saniyesi bir tık daha hızlı. Madem her adım yukarı zamanına minicik bir artı yazıyor, o ekstra saniyelerini nerede yaşamak istersin?